Sen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak, O benim milletimin yıldızıdır Parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım Çehrin en inazlı iler. Kahraman ırkıma bir gün Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız Sonra helal Hakkıdır hakka tapan milletin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sert gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın aflagını sarmış saçelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim. Korkma nasıl böyle bir iman var Medeniyet dediğin tek dışı kalmış canavar Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın Siper et gövdeni dursun mu hayalsizce yakın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı düşün altındaki binlerce kepensiz yatanı sen şehit oldusun. incitme yazık tarafını. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da vida Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu yazanlar kişi ki temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman mecliyle beni secde eder varsa taşım, her rihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi sana yok, ırkıma yok izmihler, Hakkıdır, hür yaşamış bayramını izleyeceğiz. Hakkıdır, hakkı taban milletimin istiklal.